Hadi Akmugan emekli öğretim görevlisi, yeminli mali müşavir, bağımsız denetçi ve akademisyen, yani yüksek lisans ve master olarak ekonomi alanında devam ediyor.
Evet sevgili takipçilerimiz, bugün ticaretin ve siyasetin göbeğinde olan bir isimle söyleşimizi yapacağız. Bugün sizlere yeminli mali müşavir ve bağımsız denetçi Abdulhadi Akmugan'ı tanıtacağım. Abdulhadi Akmugan'la bir söyleşi yapmış olacağız daha doğrusu. Zaten çoğunuz tanıyorsunuz.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi kongreleri renkli geçer. Çok sesli, kendi içinde demokrasi içselleştirmiş, kabullenmiş, bütün e, organlarına kadar benimsemiş bir siyasi partidir.
Hı hı.
yüz yıldır Cumhuriyet Halk Partisi ayaktadır. Birçok partiler geldi gitti, isimleri bile unutuldu bu ülkede. Tarihin e, raflarına karıştı ama Cumhuriyet Halk Partisi e, güçlenerek gerçekten hayranlıkla izleniyor. Demokrasinin gerçeği özü Cumhuriyet Halk Partisi'nde devam ediyor, yürüyor, içselleşmiş durumda.
Hı hı.
Uzun süredir partimizi onurlu bir şekilde temsil eden Sayın Genel Başkanımız, önceki dönem diyeyim Genel Başkanımız, ama o her zaman da onursal Genel Başkanımızdır. E, çok seslinin önünü açan şahıstır. Bu işin kahramanı Sayın Kılıçdaroğlu'dur. Bu kongrede kaybeden, kazanan değil de Cumhuriyet Halk Partisi kazanmıştır. Dolayısıyla ülkemiz için, Cumhuriyet Halk Partisi için, vatandaşlar, hatta dünya bölge için de e, hayırlı olsun, hayırlı olmuştur diye düşünüyorum. Ben e, sol partilerde hep yer aldım. Bir dönem Ö D P, ondan önce S H P Erdal İnönü döneminde Başakşehir ilçemizin ilçe olduğu günde gittim, belediye meclisi üyeydim zaten.
Ha, İstanbul'daki
Belediye meclisi üyene müracaat ettim. Önce bir beş oyla kaybettik. İtirazlar sonucunda kazandık. on ikinci sırada Başakşehir ilçe meclis üyesi oldum. Ama çalıştım, mücadele ettim. Arkadaşlar ikinci, iki bin on dört yılında ikinci dönem bire yazdılar. Geldik iki bin on dokuzda, yani meclis, ikinci belediye meclis üyeliği görevimin bittiği noktada iki bin on dokuzda yine e, ilçemizin milletvekili Sayın Özgür Karabat ve yine Sayın Ekrem İmamoğlu başkanımız ile onların e, önerileri teveccühüyle ben Başakşehir Belediye Başkan adayı oldum iki bin on dokuzda.
Hı hı.
Millet İttifakı olarak sadece seçime girdik. E, ve yüzde otuz yedi civarı, otuz altı nokta yetmiş beş oranında bir oy aldık.
Hı hı.
Tabii e, Sayın Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanı adaylığından sonraki o e, kaybetmekte de büyük bir moral bozukluğu vardı bizim seçime girdiğimiz dönem. Birçok kişi yüzde otuzu aşamayız diyorlardı.
Hı hı.
Ama biz başarılı olacağımıza inanıyorduk. Tabii oradaki esas başarı kriteri seçimi almaktı. Ama Başakşehir malum bizim partimizin e, durumu orada ortada.
Evet.
Siyaset nedir dendiği zaman e, böyle kısaca derler ki bir amaca ulaşmak için kullanılan yol, yöntem, politikaları deniyor ama günümüzde siyaset ekmeğin fiyatından tutun suyun fiyatına kadar hayatın her alanını siyaset belirliyor.
Evet.
Biz istesek de istemesek de siyasetin göbeğindeyiz. Kaldı ki yeminli mali müşavir ve akademisyen boyutuyla zaten ekonomi de siyasetin bir dalıdır. S T K'cılık yapmak da siyaset, eğer partimiz, vatandaşlarımız isterlerse ben şu görevi almak istiyorum demekle bu işler bazen olmuyor. Belediye başkan adayı olmamı bizim partimiz istemiştir. Eğer partimiz, vatandaşlarımız, bölge İsterse biz görevden kaçmayız, onu söyleyeyim.
Tabanımız, evet.
En zor ilçede de görev yapabiliriz, en kolay ilçede de görev yapabiliriz. E, orada hiç kuşku olmasın.
beş yıl öncesine göre, on yıl öncesine göre siyasette daha da piştim diyebiliyorum.
Kesinlikle. beş yıllık bir siyaset yapmak bir beş yıllık bir üniversiteden belki daha fazla insanı pişiriyor. Ben üniversite sonra yüksek lisans yaptım, doktora yaptım, askerlik yaptım. Her birinin kendi alanında katkısı olmuştur. Ama şunu bir gerçeği söyleyeyim ki bu meclis üyeliğini siyasetin insanı pişirmesi, sabırlı yapması, tahammüllü yapması, insanları dinlemeyi öğrendik. Bizi eleştirenlere anlayışla karşılamayı öğrendik ki bizim partimizin böyle bir ilkesidir bu. Eleştiri ve öz eleştiri. Bütün bunları siyaset bana öğretmiştir. Tabii bir de negatif siyaset de vardı. Pozitif siyasetten bahsediyorum. Negatif siyaseti de vatandaşımız biliyor nedir, kimdir, nedir, ne değildir. Bir mevkiye, bir makama gelip oraya yapışıp orayı bir nemalandırma, rant alanı oraya gören bu ülkede bizim partimizin dışında iktidara gelip yapanlar gırla vardır. Bunu vatandaş biliyor.
Hadi başkan, Iğdırlısınız ve Iğdır camiasında da çok bilinen, çok tanınan, çok da sevilen bir isimsiniz.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Iğdır'ın her kesiminde, her siyasi görüşüne size karşı bir teveccüh var. Sizin adınız geçtiğinde e, insanlar e, saygıyla söz ederler. Yani Iğdırlar sizi gene bir yerlerde görmek istiyorlar. Bu konudaki düşüncenizi de alalım. Geçiş yapalım mı?
Iğdır'ın merkeze bağlı Özdemir köyündeniz.
Özdemir Köyü.
Aile Iğdır'da. Ee, ama çoğu memur dışarıda hepsi. Abim Ankara'da, birisi Gökçeada'da, Çanakkale'de, her biri bir yerde. Genellikle memur bir aile.
Evet.
Iğdır'da pek fazla ailede kimse fazla çekirdek ailede kalmadı.
Evet.
Ee, babamızın etkisi vardı. Babamız sevilen sayılan Allah rahmet eylesin birisi. İkincisi de, ikincisi çok önemli. Siz de Iğdırlı olduğunuz için diyorum. Iğdır'ın şöyle bir özelliği var Celal Bey. Iğdır üç hatta dört ülkeyle huduttur. Bakın. Dünya, Türkiye'de tek ildir ama belki dünyada da örneği yoktur. Bilmiyorum var mıdır yok mudur. Böyle olunca da suyun öbür tarafta Aras'ın hemen ötesindeki halklarla, Ermenilerle, Gürcülerle, Ruslarla, Farslarla, İran, bu arada İran kültürü var vesaire. Bunlar bizi e, çok yönlü, pozitif, renkli bir kültüre sahip kıldı. Ve ben iddia ediyorum Iğdır'daki kültür, sohbet kültürü, mizah kültürü, e, şair kültürü, gerçekten yazarlık birçok yerde yoktur. Aldı.
Yerel seçimlerde sizi gene bir belediye başkanı adayı görmek istiyorlar. Özeti bu.
Yani e, tabii neden olmasın, bizim partimiz uygun görüyorsa ve bizim vatandaşlarımız, halkımız, İstanbul'daki hemşerilerimiz ve İstanbullu hemşerilerimiz bunu uygun görüyorsa doğal olarak biz İstanbul'da yaşıyoruz. Bizi seçecek olan İstanbul halkı ve buradaki hemşerilerimizdir.
Aha.
Yani biz bir görevden kaçmayız.
Ya gayet açık konuşayım. Sizin de bildiğiniz gibi benim kırk yıla yakındır kendi büromda işim, gücüm, düzenim, kurulu bir düzenim vardır. Ee, yani gideyim de aman bir maaş alayım, belediye başkanı şu bu, böyle bir şey de yoktur. Ama siyasetten de kaçılmaz, farkındalık yaratılabilir diye düşünüyorum. Ben veya başkası siyasete gelecek kişinin hele Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliğini damarlarına kadar yansıtması lazım. Farklı bir şey yapması lazım. Bizim sol kültürümüzde o mahalle komiteleri, mahalle komisyonları, kent konseyleri vesaireyi belediye yönetimine yansıtılırsa ben inanıyorum ki çok başarılı bir belediyecilik yapılabilir. Ben veya herhangi bir arkadaşımız, ben veya herhangi bir partilimiz, bu böyledir.
Kısmet olur da aday olursanız e, biz o zaman bu soruları da sorarız artık size. E, bu sol kültürü e, o, o artık.
Yani elbette iki yakam açık olur, yapışabilirsiniz.
Evet, evet.
Yani bunlar kayıtlara geçiyor diyebilirsiniz. Ya bir zamanlar böyle bir şey söylemiştin. Sen unuttun, unutursam şu bir, bir yaka değil iki, evet iki yakama birden yapışabilirsiniz.
Aday, aday, aday olduğunuzda bunları tamam belgeleyeceğiz zaten. Ee, aynı zamanda ekonomist tarafınız var sizin.
Evet.
Ee, ülkenin içinde bulunduğu ekonomiyi de bir kısaca özetleyelim.
Evet.
Ne durumdayız? Nereye gidiyoruz?
Gelinen noktada durum iyi değil. Bakın şu an işçi şikayetçi, esnaf şikayetçi, fabrikası olan şikayetçi, fabrikasında çalışan da şikayetçi, siyasetçi şikayetçi, herkes şikayetçi. Bunun nedeni aşağı yukarı son yirmi yılda uygulanan Türkiye'deki politikaların başarısızlığıdır. Yani tek kelime, tek cümleyle ne oldu dersen hükümetin uyguladığı yanlış para politikası, yanlış ekonomi politikası bizi buraya getirdi, bu noktaya. İnşaat sektörüne olağanüstü, gerekli gereksiz yatırımlar yapıldı. Bir, ikincisi, yolsuzluklar aldı başını yürüdü gitti. Yolsuzlukların olmasıyla beraber doğal olarak sermaye kaçışı başladı. Bir ülkede bunu unutmayalım. Sermaye de kuş gibidir. Kuşlar nereye gider? Bir yerde yeşillik varsa, su varsa, efendim orman, ağaç varsa oraya gider.
Daha güvenli. Evet. Ağacı varsa.
Başlangıçta bir para girişi oldu Türkiye'ye. Evet, açık söyleyeyim, hükümetin ilk beş yılında filan. Çünkü o zamanlarda henüz hükümet iyi şeylerden bahsediyordu, demokrasiden bahsediyordu, haktan, hukuktan, adaletten bahsediyordu. Ama bugün bunları Cumhuriyet Halk Partisi ve başkaları söylüyor artık. Ve dolayısıyla bir para kaçışı başladı. Hı hı. Para kaçışı başladı ve paniklediler. yüz otuz milyar dolar parasını har vurup harman savurdular, çarçur ettiler. Ve gelinen noktada bir politika da yok. Nitelikli Türkiye'nin nitelikli insanları ve dışarıdan Suriye'den, Afganistan, İran'dan da gelen nitelikli insanlar Avrupa'ya gidiyor. Avrupa onları seçip götürüyor. Niteliksiz, başıboş bir kesimi, hepsi için tabii kastetmiyorum. Onlar da bize kaldılar. Şu an Türkiye'de böyle bir güvensizlik var. Dediğim gibi ücretler, ya emeklinin yedi bin, ben de emekli maaşı alıyorum. Aldığım para yedi bin beş yüz lira.
Arabanın deposunu dün doldurdum iki bin küsur liraya. Emekli bu maaşı almadığı zaman ne yapacak? Marketten alışveriş yapamayacak, elbise alamayacak, ev alamayacak, şunu alamayacak. Dolayısıyla ekonomik daralma da böyle kısır döngüdür. Yani bunun ekonominin, hatta fakirliğin, ekonomide fakirliğin kısır döngüsü deniyor buna.
Üretim yok yani özeti bir de.
Yani az para verdiğin zaman insanlara, insanlar az tüketim yapar. Az tüketim yapınca adam da üretici az üretim yapar. Fabrika az üretim yapar. Böylece tekrar başa dönüyor. Ya şu anda büyük bir kısır döngüye takılmışız ve bu hükümetle ben açık söylüyorum, yapılacak çok fazla bir şey kalmamış. Onların düzelteceği bir şey değil. İnşallah öncelikle yerel seçimlerde, daha sonra da genel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi rüzgarı esiyor. Yeni bir yönetim gelirse bunu düzeltebilir diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ediyorum. Ee, benim sorularım bu kadardı. Başka ekleyecek bir şeyiniz varsa, bir çağrınız da varsa onu da alabiliriz tabii.
Ee, çağrım şudur, çok teşekkür ediyorum. Ee, şunu da sizin açınızdan söylemekte fayda var. Özellikle Yaşam Gazetesi İstanbul'a neredeyse geldiğim günden beri, geldiğim günden beri sadece Kars, Ardahan, Iğdır'ın değil, sadece Küçükçekmece'nin de değil, gerçekten de burada bu üçüncü bölgede ve İstanbul'da, hatta Doğu Anadolu'nun tamamında şu gazete çok emektardır. Gerçekten de hepimizin üzerinde bu gazetenin emeği vardır. Hiç abartmıyorum. Onun için benim bu gazeteyi burada selamlıyorum çalışanları, şahsında sizleri, personelinizi, çalışanlarını.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Bu gazeteyi hepimizin ayakta tutması lazım. Biz bu gazeteye borçluyuz ama bu gazetenin şahsında yerel medyayı korumak, kollamak da lazım. Yani ulusal medya bir şekilde reklamlarla, e, kamunun katkısıyla vesaire veya işte hele holding medyası dediğimiz medya ise hiç sıkıntısı yok. Ama yerel medyanın bu şansı yoktur. Buradan e, bunu da ben söylüyorum, e, yerel medya halkımızın can damarıdır. Korumak ve kollamak lazım.
Bunu, bunu bir taahhüt olarak alıyoruz. Ee, inşallah belediye başkanı olduğunuzda bu dediğinizi önünüze koyacağız. Eğer yerel medyaya sahip çıkmazsanız e, biz de bunu önünüze koyarız.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Tamam, ben teşekkür ettim. Ee, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.